Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda tekrar sizlerle buluşuyoruz. Bugün yine bir forehand çalışması göstereceğiz sizlere. Forehand çalışmamızda e, yine karşımıza iki kale hedefi koyduk, minyatür kaleler koyduk. E, iki top sektirme, yani pozisyon hazırlama yapacağız ve ondan sonra e, topu direkt hedefin içine, yani kalenin içine atmaya çalışacağız. Şimdi videomuza geçelim. Hedeflerimiz de karşıda minyatür kaleler halinde arkadaşlar. Bir paralelde bir de çapraza hedef koyduk. Kamera açısında şu an göreceksiniz. Paralelde ve çaprazda paralele iyi vuruş yapmamızı, çapraza iyi vuruş yapmamızı, backhand tarafında topu forehand'e alıyorsak iyi bir vuruşla sonuçlandırmamız gerekiyor ve derin vuruşlar yapmamız gerekiyor. Şimdi uygulama kısmına geçelim arkadaşlar. Uygulama kısmında arkadaşlar sol elimle topu bir, iki ve karşıya hedefime bir forehand vuruşu gerçekleştireceğim. Her defasında tekrar gösteriyorum. Bir yerde, iki yerde ve üçüncüsünde pozisyon aldım ve topu hedefime doğru gönderdim. Çalışmamızda da gördüğünüz üzere karşımıza iki tane hedef aldık. Bir e, paralelde, bir çaprazda. Backhand kanalında forehand pozisyon aldık. Ayak adımları ve ayak kaymaları bizim için önemli. Buna dikkat ettik. Tekrar ederken her defasında hem ayağımıza hem raketimize hem de topumuza ve aynı anda da hedefimize odaklandık. Odaklanma seviyeniz ne kadar yukarıda olursa, ne kadar üst seviyede olursa vuruşlarınızın kalitesi bir o kadar artacaktır. Ve ne çalışırsanız çalışın arkadaşlar, karşınızda bir hedef olsun ve hedefe odaklanın. Ve bunun neticesinde biz önden arkadan size vuruşlar, pozisyonlar hazırlamaya çalıştık. Daha iyi görüp daha iyi aksiyon almanız için. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.